Seni tanıdığım o günden beri dağlar yüreğimi hasretin sızın. Bilemedim, hayal misin, gerçek mi? Bir yok olur, bir çıkarsın ansızın. Bilemedim, hayal misin, gerçek mi? Sevgi kelebeğim dönerken ibrişime, İzler uzaklardan onu bakışım. Firara yönelik her girişimde, yakalar elimden elin ansızın. Firara yönelik her gidişimde, yakalar elimden elin ansızın. Aşk yolunda aşılmayan engelim. Savaşım, barışım, sona varışım. Zaferim, yenilgim, ganimetimsin. Zapt ettin kalemi, gelip ansızın. Zaferim, yenilgim, ganimetimsin. Şarabı andıran kor gecelerde, pencereden vuran ay ışığının, bizdik haresinde dönen pervane, tutuşup kanadı yanan ansızın, bizdik haresinde dönen pervane. Uzandı aramıza ayrılık sere serpe, duyulmuyor sevdiğim coşkulu kalp atışın. Gömülüp gideceğiz bu garip sessizliğe. Örtecek üstümüzü bir elveda ansızın. Gömülüp gideceğiz bu garip sessizliğe. Örtecek üstümüzü bir elveda ansızın. Duyulmuyor sevdiğim coşkulu kalp atışın. Duyulmuyor.